Evet. Bu nedir?
Aa, karavancıların olmazsa olmazı. Her karavancıda vardır.
File. Evet.
Camper van'ı yapıyorsan mutlaka bundan bir tane edinmelisin. Aa, bu bundan daha küçükmüş.
Aynı zamanda pazara giderken bunları almanız söylenir. O şekilde diyorsun.
Sebzemizi meyvemizi alabiliriz. Şunu da şöyle derken
Derken or- <laughs> orada kırılacak.
yıkıldı.
O elindekini göster bana. Şimdi burada gördüğünüz üzere çok basit bir takma mantığı var. Vidayı geçirip kaydırıyorsunuz. Ama e, takacağımız vidalar şu suntanın e, gövdesini aşıp <laughs> buzdolabına girmemesi gerekiyor.
Ha, bir de şunu göstereyim.
Bakalım. Bu bir bulaşıklık. Nereden aldık? Tabii ki Japon pazarından.
<laughs> bir, bir milyonculardan.
<laughs> Bir milyon mu kaldı ya?
Şimdi bunu böyle kullanabiliyoruz.
Kim bir milyon ister? <laughs> Anlat hayatım.
Ama böyle küçük de olabiliyor. Böyle büyüyebiliyor.
Wow. Evet.
Sonra işimiz.
İşte bu Japonların her şeyi Transformers.
Aa, buraya çok güzel oldu. <laughs> Buraya koyuyoruz. Şu an koydum. Cuk oldu.
Evet. Oldu gerçekten.
<laughs> Ama raf var orada. Bakayım.
Rafı da rafı tamam, işaretleyelim onu.
Rafı böyle koyalım lütfen. <laughs>
Çizginin biraz yukarısı mı?
Dur, kalem var ya. Ya böyle duruyor zaten.
Boş ver kalemi, sonra hallederiz.
Buradan şey yapıyoruz.
Tamam.
Yine bir milyoncu aldım.
E madem onun kartonunu çıkar da.
İşte kutu açıyorum ben burada.
Evet. Açılış videosu çekiyoruz biz bunu.
Böyle yapıyorum.
Yok mu şu anda bir tane ka- kağıt havlu takıver.
Heh, varmış. Böyle.
Evet. Çok çabuk tükeneceği için çocuklu aile olduğumuzdan.
Şurada da şey var.
Evet.
Havlu.
Seyyar bir havluluğumuz var orada. Evet. Bakalım. Evet. Oldu mu? Bu mudur? Yamuk yapmadın değil mi?
Yamuk oldu evet biraz.
Hmm.
<laughs> Her şeyi gör. Birden yapıştırıverdim, bir daha da çekemedim. <laughs>
Tamam. Onun yamukluğu e, masumiyeti ve samimiyeti sembolize ediyor.
Asimetrik. Evet, ben zaten asimetrik seviyorum. Evet, çok güzel oldu. Bunlara da bir şey söyle.
Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Söyledin zaten de.
O patates koyacakmış.
Ama da patates koyuyorum.
Arkadaş onun yapışkanını çekeceği kilo <laughs> belli. Sen diyorsun ki bunlara su patates var.
Patates koymam ben de.
Tamam, başka bir şey koyarsan zaten sorun yok.
Of.
Poşet koy sen bunlara, poşet doldur. <laughs> Sağlara sollara dıkıştırdığımız şeyleri acaba böyle hafifçe yaysak mı karavan için?
Yayamayız çünkü
Yerleşmek istediğin düzende değil miyiz?
yerleş.
O mudur?
Evet, şu an evet.
Şu an sıkıntı o diyorsun. Peki. Hadi hayırlısı o zaman.
Ben şey düşünüyorum ya. Biz kıyafetleri ne yapacağız? Bu
Şu arkanda dolap yok mu?
ya
Buzdolabının şeyde, banyonun arkasında.
ben burayı kiler yaptım. Kusura bakma.
Aa. Gerçi buraya evet kıyafet koyamaz değil mi?
Yani tişörtlerini, pantolonlarını, eşofmanlarını, aa, her şeyi koyabiliriz.
Senin derdin elbise mi? Yani uzun elbise değilse e, elbise dışında her şeyi katlayıp koyabilirsin.
Asmak için aslında. Uzun elbise.
Karşıdaki o raflar, dolaplar falan mevcut.
Ya asmak için sadece şu kadarcık alan.
Asmak için burada bir ım, şeyimiz var bak yukarıda. Askı var burada. Buradaki sana yeter aslında ya.
Ya oraya da aslında şey hırka mırka asarız yani.
Ney?
Şey portmanto gibi düşündüm ben orayı.
Yani adamların sunduğu depolama çözümleri bu kadar karıcığım. Ne yapacağız?
Yatak odası kısmında olmalı kıyafetler diye.
Yatak odasını bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Şöyle ayrılan bir e, tül perde sistemi var. Bunu kapattığınız zaman.
Biz bunun <laughs> şunları çok kopartıyoruz. İnşallah bunu kopartmaz.
Eski karavanda evet bayağı bir kopmuştu. Ama orada şeydi ya, yatak yatağın üzerine sarkıyordu.
Evet. Aynen. Yani yatağın üstüne otururken şöyle bir şey oluyordu.
Evet, böyle bir burada bir mahremiyet alanı mevcut gördüğünüz üzere.
Şu alt ranzanın korumalığı yok değil mi? Yukarı.
Yok. Yani
Oradan Kıvanç düşebilir de oraya şey mi alsak harici?
ama şöyle bir şey var. Ee, bunun bir bu kadar da yerin altında var şöyle dibe doğru.
Ya biliyorum da Kıvanç'ın nasıl uyuduğunu biliyorsun. Hatta Kıvanç burada uyur mu ben onu da bilemiyorum.
Ne yapalım, biz uyuyoruz burada.
Çünkü
Ana yatakta o yat uyur yani, yapacak bir şey yok.
gene eski düzen diyorsun.
Bu arada geni,
Aslında yukarısı daha ferah ya. Orada burada mı?
geniş açı lense geçtiğim için böyle karavanı daha ferah görüyor olabilirsiniz.
Buradan daha kolay çocukla muhabbet edebilir aslında. Burada mı uyuyorsun?
O orayı nasıl korumaya alıyoruz peki? Oradan bir parça çıkıyordu değil mi yatağın altından?
Şu işte daha yok ki.
Emin misin?
Evet, başka yok.
Yok mu? Ha, onlar. Anladım. Bunu kapatınca.
Bunu zaten görürsen bayılır.
Evet. <laughs> Oradan sarkıtıyorsun sanırım bir.
Bunu ilk defa.
Evet.
Sen yatabilirsin yani.
Ben yatarım ya. Ben her türlü yatarım orada. Hatta benim yatağım orası olsun Kıvanç'ı.
Çık bakayım bir nasıl ferah.
Bana bak, buraya yatak yap.
Hayır.
<laughs>
Sırf öbür karavanı bu yüzden değiştirdik biz.
Evet, dört yüz P S modelde çok sıkıntı çektiğimiz bir konuydu. Her sabah masa yapmak, her akşam yatak yapmak.
Bir de uyurken gacır diyordu.
Ekstra bir yatak. Ya o şimdi malzemeden ötürü her karavanda olabilir. O kadar da şey değil.
Ya sonuçta masanın masa tutmuyor.
Sonuçta masa yani, evet.
Evet.
Yatağa dönüşüyor ama masa. Bu arkamızdaki hakiki yatak.
Gacır diyor dedi.
Ben ee, nereye?
Bir çık bakayım oraya. Şuraya.
Gerçekten mi?
Evet.
Maksimum yetmiş kilo dediğine göre.
Alttan daha ferah görünüyor.
Yani o şeye göre değişir.
Yat bakayım.
Görüntü de o kadar önemli değil de.
Şey al, yastık da vereyim.
Taşıyor valla. Ana ben hep burada yatarım ha. Çok güzel. Vah.
Sen altmış kiloydun değil mi?
Ha.
Ha tamam, sınırda değil misin?
<laughs> yetmiş, yetmiş de olursa ayıp ettin.
<laughs> Olamadı.
Ya insanlıktan çıkarak yemem gerekiyor yetmiş olabilmem için. Orada başucu yeri olduğu için o raflar biraz manasız oluyor. Şu tarafa bir dene bakayım. Şu karşıya. Oraya da yetmeyecek gibi duruyor. O değil. Şeye. Sol cepheye demiştim.
Hangi cephe?
Şöyle ya.
Ha, yuh.
Olmadı.
Yani
Olamadı. Böyle koyayım mı? <laughs> Hayır, Adria'dan çıkıp gelecekler. Siz bizim karavanımıza ne yapıyorsunuz diye. Ne var orada?
bence buranın ihtiyacı var.
Ha, e, ihtiyaç var da yukarı falan anca olur. Çünkü aşağıda o tarafa kafayı verirse dönerken <laughs> tak diye vurabilir. Bak zaten lambayı falan hep köşeye koymuşlar. Şurada minik bir lamba var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şimdi benim söylemek istediğim bir şey daha var. Buna benzer bir video gene çekebiliriz. Yani karavanı yakında gene ziyaret edip gene ortalığı toplama gibi bir e, uğraşımız olabilir. Biz bunu yaparken sormak, belirtmek istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıda yorumlarda yazın. Biz onları okuyacağız ve bir sonraki videoda cevaplayacağız. Videolar genelde yorumların altına ben doğrudan cevap yazıyorum zaten. Hiçbir yorumu cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Bilmediğim bir konu varsa belki hani en azından bilmiyorum yazıyorum elimden geldiğince. Yani siz yorum yazarsanız biz o yoruma bir sonraki videoda değinebiliriz duruma göre. Ne olduğunu bilemediğim için.
Karavanda merak ettiğiniz.
Ha evet, yani özellikle sorularınız varsa şurayı görelim falan.
Şurayı da çekin. Burada neler oluyor diye.
Bakın mesela şu buzdolabının üstünde burada böyle bir göz var. Ben göstermesem nereden bileceksin? Yani.
Bir de böyle bir şey göstermek istiyorum. Bunu biz gene kamptayken almıştık. Böyle üç bölmeli. Şöyle. Üç bölmeli. Bunu kapattığınızda istediğiniz kısımdaki bakliyatı veya pirinç pirinç böyle dökebiliyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Üç bölmeli saklama kabı. Çok güzel.
Şimdi adam almak istese nereden alacak?
He, Gondol.
Bari etiket metiket bir şey göster. Go.
Marketi Gondol. Ay mar <laughs> markası Gondol da şey, biz bunu galiba Kalsı'dan almıştık.
Hı. Öyle mi diyorsun?
üç beş tane vardı, belki bitmiştir. Bir daha üretilmemiştir.
Yani üstünden sadece Allah'ım ya. <laughs> Bu nedir ya? Şunu da belirtmek isterim, eğer e, kendi karavanınızı falan yapıyorsanız özellikle hani her yere elektrik çekmek istemezseniz veya unuttuğunuz bir yer varsa sonradan şöyle çözümler alabilirsiniz. Pil takıyorsunuz. Bunu da yapıştırıyorsunuz herhangi bir şekilde duvara falan. Ondan sonra e, o şekilde aydınlanma çözümü kullanabiliyorsunuz. Mesela şurada Normalde buranın bu tuvalet kısmının, banyo kısmının kendi aydınlatması mevcut. Çok da güzel bir aydınlatma. Ama burada mesela böyle bir şey var. Sanırım hani gece lambası gibi mi düşünülmüş artık. Bu sonradan monte edilmiş buraya ama vidalı mı ya bu? Ha, bak bu buraya vidalanmış. Evet. Takamadım. Heh. Bu şekilde aydınlatma çözümleri bulabilirsiniz. Hem de bu pilli olduğu için iki yüz yirmi volt elektriği almadınız veya akü sıkıntısı bile çekseniz bunlar her zaman işe yarayacak. Evet.
Aa, bunları da gösterelim.
Onları da gösterelim.
<laughs> Bunları da metrodan almıştık.
Bir dakika, bunlar ne?
Bunlar kesme tahta.
Nereden aldığımızı nasıl hatırlıyorsun ya?
Ya ben hatırlarım işte.
Evet, bu kesme tahtalı.
Bunda havuç kesiyorsunuz sadece.
Yalnız <laughs> ama delikli peynir olmak zorunda.
Bunda sadece peynir, balık, et. <laughs> Evet. Şey çizgi, çizgi filmlerdeki.
Bunda da şey dana eti. Evet.
<laughs> Başka var mı? Dört tane. Böyle yer kaplamayan kesme tahta.
Hakkını vermişiz yalnız üzerimizdeki. <laughs> En çok et kesmişiz, o da belli oluyor buradan.
En çok hangisi? Hayır be, sebze bak.
Sebze mi?
Evet, mahvetmişiz.
Yani evet. Balık neredeyse hiç yok.
<laughs> Balık hiç yemedik ki.
<laughs> Evet işte öyle.
<laughs> Peynir. Peynir de ne kestik acaba?
On... Ya elimize o gelmiştir, kesmişizdir. Şimdi konu o değil zaten de. Evet.
Yani çok güzel, bu da kullanışlı. Metroda satılıyor.
Evet, böyle bir şey alabilirsiniz. Hani yer kaplamaması açısından. Şimdi biz o zaman kapanışımızı yapalım.
İnek çay.
Ee, bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Ve kendinize iyi bakın. Hayallerinizden vazgeçmeyin diyoruz. Değil mi?
Evet.
Hoşça kalınız efendim.